Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir tarifle geldim. Bol naneli ve çok lezzetli bir oruk tarifi vereceğim size. Bunun için e, malzemelerimiz, kıymamız var, ince bulgurumuz var ve bir adet e, doğranmış soğanımız var. Baharatlarımız var, tuzumuz, pul biberimiz ve nanemiz. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak e, bulgurumuzu biraz ıslatıyoruz. Yumuşaması açısından. Bu şekilde biraz karıştıralım. Bu şekilde bulgurumuzun biraz yumuşamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Bulgurumuz yumuşadı arkadaşlar. Şimdi soğanımızı ekliyoruz ve bulgurumuzu da biraz karıştırıyoruz. Yoğuruyoruz. Daha sonrasında kıymamızı da ekleyip yoğuruyoruz. Malzemelerimizi yoğurduk arkadaşlar. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Biraz tuzumuzu ekliyoruz. Nanemizi ekliyoruz arkadaşlar. Nanesi dediğimiz gibi ilk başta da e, bol olursa çok daha güzel ve lezzetli olur. Biraz da pul biberimizi ekliyoruz. Bu şekilde de yoğuruyoruz. Şimdi yuvarlak halkalar halinde şekil veriyoruz arkadaşlar. Bolca nane koyduk içine. Siz de yap-, yaptığınız zaman bol naneli koy-, koy-, koymalısınız. Bu şekilde yapıyoruz. Daha sonrasında dolapta biraz dinlendireceğiz ve en sonunda da kızartacağız. Şeklimizi verdik arkadaşlar. Şimdi bu şekilde dolabımızda dinlendiriyoruz. Şimdi tavamıza yağımızı alıyoruz arkadaşlar. Ve oruğumuzu kızartmaya başlıyoruz. Ee, çok fazla yağda kızartmıyoruz bunu. Biraz altını açalım. Dinlenmiş olan oruklarımızı aldık. Şu şekilde kızartıyoruz. Oruğumuz pişti arkadaşlar. Siz de videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.